Babalar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melihcan. Bugün FM24'teki bu sezonu bitiriyoruz hep birlikte. Hepiniz hoş geldiniz. Ekranlarınızda Yunus Emre Konak var. Neden bu oyuncu var? Çünkü önümüzdeki sezonda orta saha rotasyonumuzu artık değiştirmek istiyoruz. İsmail Yüksek'ten çıkmak istiyoruz. Kamara'dan çıkmak istiyoruz. Şahin Kalınsazlıoğlu'ndan çıkmak istiyoruz. Onun için Yunus Emre Konak'a gideceğiz. Şimdi sezon sonu gideceğiz de şimdi yazın yaptığım transferleri gösteremiyorum size. Yani kendim transfer yapıyorum. Ondan sonra hemen direkt sezonu başlıyoruz. Bu sefer şey yapayım dedim. Sezon sonu için bir transfer yapayım dedim. Onun için Yunus Emre Konak'a geldik. Güzel bir teklif yapalım bakalım. 2 milyon euro diyor. Bizim paramız mı yok acaba? Şöyle bir saniye beyler, ben şeyimi aktarayım geleyim. Transfer bütçemi arttırayım geleyim. Tamam, arttırdım geldim. Şu yüzdeye kaldır baba. Böyle olmaz. Zaten adam 6 milyon euro değeri var. Oynatmıyorlar. Şöyle bir 5,5 sıkalım. Aa, direkt kabul ettiler. Yunus Emre Konak'ı direkt 5,5 milyon euroya alıyoruz. Vallahi ben size şunu söyleyeyim. Aşırı ucuz. Bundan ucuzu yani yok. Nerede bulacağım bundan ucuzunu? 5,5 milyon euroya orta saha satıyorlar. Enayiler. Bu çocuk bizde şahlanacak. Müthiş bir orta saha rotasyonu hazırlıyorum size. Hazır olun. Bir önceki bölümde Medic'i satmıştık bildiğiniz gibi. Sonra demiştim ki size şu Matlika mıydı neydi onu alacağız demiştim. Vazgeçiyorum. Ben fikirlerim hemen değişir. Bunu alacağım. Mai. Stoperlerin ortasına bunu koyacağım. Şeyi de neydi o çocuğun ismi? Vandenberg'i de sağ stopere kaydıracağım. Bunu merkez stoper yapacağım. Aklımdaki plan bu. 14,5 milyon euro değeri var. Anlaşırız. Orta yol buluruz biz. Şöyle yapalım hatta oyuncu takas edelim. İbrahim Osman'ı takas olarak kullanacağız beyler. Neden kullanacağız? Niçin kullanacağız? Bunu size açıklarım. Yüzdeye kaldır. Buna da şöyle bir 5,5 atarsak belki buna da bir şansımız doğabilir. Çünkü İbrahim Osman'ın şöyle bir sıkıntısı var. Şu an teklifimiz kabul oldu. Eyvallah eyvallah, 5,5 milyon euro. Ayaküstü 11 milyon euro harcadık ama beleşe. Neden İbrahim Osman'ı takasta verdik? Şu an açıklıyorum. Sakin ol, hemen açıklıyorum sana. Bakıyorsun şimdi İbrahim Osman'a, çok güzel. Piyasa değeri 11,5 milyon euro. Yıllıkta 2,7 milyon euro maaş söğüşlüyor bizden. O da eyvallah. Hadi ona da bir şey demiyoruz. Bakıyorsunuz sezon başında almışız. 12 milyon euro yakın para vermişiz. Ona da okeyiz. Eyvallah eyvallah. Diyorsun şimdi değil mi? Ama gel gör ki sözleşme şartlarında Nordsjælland'a sonraki satıştan %50 pay veriyoruz. Şimdi bu adamın değeri 11,5 milyon euro. Ben bu adamı varıp 20 milyon euroya satsam yine cebime 10 milyon kalacak. Belki 15'e satacağım, daha az para kalacak. Yani neden bu risk alayım ki? Ben de takasta kullandım. Beyin bedava arkadaşlar. Bu beyni kullanacaksınız.
Beyin bedava. Beyin bedava.
Yunus Emre Konak ve Mai sözleşme şartlarını konuşmak için gelmişler. Hemen şöyle bir maaşını verelim bakalım Yunus Emre Konak'a. 5 yıllık sözleşme. Babalar imza parası 400 bin euro, maaş da 683 bin euro. Toplam 5 yıllık anlaşıyoruz Yunus Emre Konak'la. Hayırlı uğurlu olsun. Bize çok fazla katkısı olacaktır. Hiç şüpheniz olmasın. Mai ile de sözleşme imzalayalım. Mai... Ayda Mai gelmiyor bize. Mai'yi alamadık. Biz de gider Kuansah alırız zaten. Kuansah daha iyi. Şöyle yaparız. Bunu sağ stoperi kaydırırız. Kaydırırız diyorum. Zaten Medic satılınca direkt sağ stoperi bunu koyarız. Van den Berk'in de hiç mevkisiyle oynamamış oluruz. O orta stoperde kalır. Piyasa değeri çok uygun. Pası 17 müthiş. Top kapması 16 harika. Pozisyon alması 14 devasa bir şey. Hızlı, dayanıklı, güçlü. Hava topu da iyi. 6 milyon euro. Chelsea ikinci takımda oynamadığı için piyasa değeri iyice düşmüş. Hiç vallahi pazarlığa dahi oturmayacağım. 6 milyon euro veririm. Alır çıkarım. Bu kadar basit. Transfer dediğim böyle olur. Şipşak anında. Bazen hiç pazarlık yapmayacaksın. Kuansah sözleşme şartları için geldi. Hemen imzalayalım. Çok güzel. Hiç adam para bile istemiyor bizden ya. Tamam hadi 700 bin civarı vereyim ya. Şey olsun. Ha? Sadakamız olsun ya. Enayi ya. Vallahi bak. Şu an 750 bin euro maaş alıyordu adam. 650 bin euro civarına geldi. Demek ki bu adam doğuştan Bursasporlu. Ben öyle yorumlarım. Transferlerimizi yaptık. Bölüme transferlerle başladık. Bir de bu transferler sezon sonu gelecek. Sizler de transferleri görün diye şimdiden iki tane transferimizi yaptık. Bundan sonrakiler artık sürpriz. Böyle çilek transferi de olur. Hiç beklemediğiniz bir oyuncu da gidebilir bu işler. Ters işler, adamı şişler. Hiç belli olmaz. Hemen maçımıza geçelim. Alanyaspor deplasmanına gidiyoruz. Valla Kerem oynamasın kanatta ya. Osman'ım oynasın. Osman'ı da sezon sonu satabiliriz. Hiç belli olmaz. Kamara, Şahin oynuyor orta sahada yine. Adeyemi Delap değil. Barış Alper tıklandı birden lan. 20,5 milyon euro değeri varmış. Neyse. Semih Kılıçsoy. Zaten akıl hocası seçmiştik Adeyemi ile ikisini. Sezon sonuna kadar ikisini çift santrafordan hiç ayırmayacağım. Yani oğlum İbrahim Osman falan yanlış tıklıyorum bunlara ya. Bunlar affedersiniz kıçla don gibi olacaklar. Dip dibe olacaklar. Hiç ayrılmayacaklar. Bunları ayıramaz. Ancak gelir ölüm ayırır kardeşim. Birazcık iddialı oldu ama öyle. Bunlar yan yana olacak. Semih de çok iyi gelişecek Adeyemi ile birlikte. Çok konuştum. Maça geçtim. Alanyaspor kanada doğru açtı topu. İlk atak Alanya'dan. Arka tarafta vurdurmadık ama penaltı. Ne alaka penaltı? Kim penaltı yaptırdı hiç bilmiyorum. Ama biz bu penaltıyı tutmamız lazım. Bu dakikada yememeliyiz. Geliyorlar bakalım penaltıyı kullanmaya. Aydın vurdu. Oğuz Aydın mı bu acaba? 1-0 oldu. Moral bozmak yok. Biz buradan döneriz. Zaten duran topların hastasıyız biliyorsunuz. Hemen yazalım golümüzü. Pedro ve direkten dön ikinci pozisyon Van den Berg.
Savunmanın çimentosu. Devre arasına geldik. Can Uzun'u oyuna dahil ettim. Pedro'yu çıkardım. Çok kötü oynuyordu. İkinci yarının daha iyi olması dileğiyle. Barış Alper kendisi getirdi. Pasını verdi Can Uzun. Osman. Semih Kılıçsoy. Abicim bunlar girsin artık ya. Artık bu ataktan da gol bulamazsak oyuncu değişikliğini gideceğim. Osman. Can Uzun. Can Uzun. Girdi oyuna. Kalitesini gösterdi. Nakamura. Yusuf oyunda. Az önce oyuna aldım onu. Kale falan dönme ya. Bu işleri hiç sevmem. Hiç sevmem bak. Hiç sevmem ya. Geldi gol değil mi ya? Abicim göz göre göre bu hatalar yapılmaz. Rakibe pas verdik ya. Besbelliydi bu golü yiyeceğimiz. Ve maç 2-2 berabere bitti. Aldığımız o risk de hiçbir halta yaramadı. İlk maçımızdan beraberlikle ayrılıyoruz. Kötü bir skor. Bundan sonraki maçlarımızın hepsini kazanmamız lazım. Aldığımız o tatsız beraberliğin ardından evimizde Kasımpaşa'yı ağırlayacağız. Nispeten kolay bir rakip olarak gözükse de sıkıntılı bir rakiptir Kasımpaşa. Orta saha Yusuf Serkay'ı ekledim. Onun dışında başka bir değişiklik yok. Şampiyonluğu sıkıntıya sokmamak adına bu maç çok önemli. Galip gelmek istiyorum. Umarım da geleceğiz. Hadi bakalım Adeyemi. Sahne senin. Diğer kanattan köşe vuruşunu kullandık. Pedro ortaladı ve top ağlara gitti gol. Kendi kalesine attılar. Güzel. 1-0 öndeyiz. Kasımpaşa geliyor. Aman hocam. Aldık topu Kamara'yla Adeyemi. Hızlı bir kontratak şansıydı. Hocam alayım kartımı. Kart falan vermiyor bu adam, anlamıyorum ki ya. Bize olsa direkt görüyoruz abi sarıyı. Pedro Lima olmadı. Semih yerde kaldı. Oradan yatarız. Oradan kesin yazdık. Pedro içeriye ve top ağlarda Barış Alper Yılmaz. Yazarız dedim mi yazarız. Vallahi Adeyemi de rüzgar gibi başladı bizim kariyer ama hala suskun iki maçtır. Adeyemi şimdi. Adeyemi Allah'ım. Lafı ağzıma tıktı. <laughs> Evet senden söz ediyorduk. Karim Adeyemi. Adam saniyesinde beni yüzüstü bıraktı ya la. Çok güzel. Hep böyle yapın. Barış. Çaprazdan astı. Uf. Delinde herhalde ağlar. Gidin ağları bir kontrol edin. Vallahi yırtılmış olabilir. Semih'e de azıcık sövelim de Semih de gol atsın bari la. Şimdi Semih Barış'a bıraktı. Barış Alper hat-trick. Bu maçta oynamaya çok istekliydi Barış. Hat-trick'ini de yaparak taraftarını mutlu etti. Ve maçı 5-0 kazandık. Güzel. Hak ettiğimiz bir skordu. Kasımpaşa'ya hiç pozisyon dahi vermedik. Az önceki pozisyon hariç. O kadar da olur. Bu arada aklıma şey geldi. Bölüm başı iki tane transfer yaptık ya. Biz kariyerin başlangıcında Arda Akgün almıştık. Hatta ilk transferlerimizden biriydi o çocuk. Fenerbahçe anlaşmak üzereymiş sanırım. Fenerbahçe'nin topçusu olacak yakında. Bu bizi gururlandırır. Vallahi yani belki de Arda Akgün ismini ilk bizimle duydunuz. Arda Akgün için de sevinirim. Yeni bir Arda doğabilir. Yeni bir Arda vakası yaşayabilir Fenerbahçe. O çocuğun önünde açık olduğunu düşünüyorum.
Onun da kariyerinde başarılar. Pedro Lima'nın istatistiklerine şöyle bir bakayım dedim de. Abi 2 sezondur 20 asistin üstüne çıkıyor bu adam. Hiç belli de etmiyor. Ne ara asist yapıyor hiç anlamıyoruz da ama her zaman 20 asistin üstüne geçmiş. Tebrikler vallahi, büyük performans. Ya babalar alın, beğendiniz mi yaptığınızı işte, adamın dilenciliğe çıkıyor diye dalga geçtiniz geçtiniz. Adamın gözü açıldı, yeni sözleşme istiyor. Allah şaka maka bir yana, bu adam zaten yeni sözleşme hak ediyordu. 67 bin euro alıyormuş. 50 bin euroya düşüreceğim şimdi. <laughs> 40 bin euro alsın bundan sonra. Yok şaka yapıyorum ya. Şöyle tam 73 bin euro maaş alsın bizden. Hayırlı uğurlu olsun. Sonuna kadar hak ediyor gerçekten Yusuf Sertkaya. Abicim Başakşehir'le oynayacağız da bu adamların form durumu ne böyle? Son 5 maça bak. 4 yenilgi, 1 beraberliği var. Biz parçalarız gibime geliyor. Adamın az önce şeylerini gösterdik. İstatistiklerini gösterdik. Adamın transfer teklifleri var. İlgilenen kulüpler var Pedro Lima'yla. Bakalım hayırlısı. Bu maçı kazanmak istiyorum. Bol gollü bir galibiyet bekliyorum. Dakika 6. Maç serbest vuruşla başlayacak Başakşehir için. Cömert. Sekti top. Kemen direkten döndü. Şans bizimle şu an. Semih aldı gidiyor Semih. Yerde kaldı. Hiç kart falan yok değil mi ya? Hiç yok değil mi? Hiç vermeyeceksin o kartı. Sıçtımının hakemi. Kamara, Pedro, Adeyemi çarptı birine çarptı girdi. Vallahi kendi kalesine yazıldı. Belliydi zaten. Top birden yön değiştirdi. 1-0 öndeyiz. Şans golü. Patrick Şiş. Sağ kanattan geliyorlar. Barlık. Barlık denilen oyuncu da iyi. Of. Golü yedik. Kim bu lan? Torst David. Enteresan bir golcü. Maç devam ediyor da ben bu Başakşehir'deki bu çocuğu beğeniyorum. Maaşı da uygun. Belki Başakşehir'den ayrılmak isterse bir teklif gönderebiliriz sezon sonunda. Transferleri falan şimdi bırakalım. Maçın içindeyiz ya. Başakşehir atağı. Nakamura girdi. Semih at artık oğlum onu. Semih sıyrıldı, attı golü. Artık Semih'ten bol goller bekliyoruz ya. Bu çocuk gol atmayı hak eden bir çocuk ama niye atamıyor bilmiyorum. Orta sahada topu kazandık. Top sekti. Savunmanın arkasına Barlık saktı. Barlık, Efecan Barlık. Seni kesin aldım oğlum. Kesin aldım seni. Yine geliyor Başakşehir. Durduramıyoruz bu adamları. Aha Kamara. Bu arada Kamara Başakşehir'e gidebilir sezon sonunda. Semih. Semih. Adam santrofor alacağım dedikçe Semih gol atıyor. Adam gaza geldi ya. İstemiyor yeni santrofor falan. Barış Alper'e uzun denedik. Geçmedi. Yine Başakşehir'de kaldı top. Yine geldi Efecan Barlık'la attılar ama offside bu sefer. Vandenberg'imiz sakatlanmış. Yasin Özcan'ı da devre arasında almıştık. Stoperi Kamara'yı çektim. Artık yapacak bir şey yok orta sahada da. Şahin mi oynasın? Hadi bir İsmail Yüksek oynasın bakalım. Zorunlu değişikliğe gittik. Umarım sıkıntı yaşamayız o bölgeden.
Kamara faul yaptı. Sarısı var. Hakemin de elinde ikinci sarısı var. Uğurlar olsun sana Kamara. Maç da bu şekilde sona erdi. Boş boşuna değişiklik yaptık. Son saniyede görmüş kartı. Neyse ki güzellik falan yapamadı. Artık bir dahaki sefere. Kesin Kamara'yla yollarımız ayrılacak sezon sonu. Vandenberg sakatlanarak oyundan çıkmıştı. Bir ay boyunca bizimle değil. Bu da demek oluyor ki sezonu kapattı.
Babalar, artık son 4 maçımız. Kayseri'den sonra Galatasaray maçı, sonra Antalya, en sonunda Bolu'yla oynayacağız. Süper Lig'de de Beşiktaş'ın 12 puan önündeyiz. Bu da şu demek oluyor. Kayserispor maçını eğer ki kazanırsak şampiyonluğumuzu kesin olarak ilan edeceğiz. Ama Galatasaray maçını oynayıp bölümü kapatmayacağız. Bütün maçlarımızı oynayacağız. O yönden sıkıntınız olmasın.
Süper Lig'de üst üste 2 sezonu şampiyon olmak için bu maçı kazanmamız yeterli. Hadi bakalım gidip de şu maçı kazanalım. Kamara kırmızı kart cezalısı biliyorsunuz. Onun yerine Şahin oynuyor. Aynen onun dışında hiçbir şey yok. Ha, pardon, bir de Avellino oynuyor tabii stoperde. Bu Avellino'yu da bilmeyen arkadaşlarımız varsa eğer, bu adamın Türk pasaportu var. Bu adam zamanında Süper Lig'de de oynamış. Alt Lig'de de oynamış, özür dilerim. Yani onun için bu adam Türk statüsünde, yabancı falan değil. Nicolo Avellino Türk statüsünde olduğu için oynatıyoruz. Bu maçta o görev alacak. İnşallah da güzel bir, bundan sonra hatta sezon sonuna kadar bu oynayacak. Buna güveniyoruz. Osman Yusuf'la oynadı. Orta sahada güzel verkaçlar. Haydi şampiyonluk golü gelecek mi? Barış Alper. Yaktı meşaleyi Barış. Daha dakika 2. Yarı alandan çıkmıyoruz. Güzel. En sevdiğimiz oyundur. Pedro, Osman, Barış Alper. Dubleyi yaptı. Taraftarları tribünden aşağı indirttirecek şimdi. Of, bir de duran top golü. Şu an maçta eksik olan şey buydu zaten. Pedro Avellino. Nicola Avellino. Forma şansını bulunca attı. İkinci yarıdayız. Kayseri bir gol için geliyor şimdi. Savunmanın arkasına güzel sarktılar. Uf, Yann Sommer sen nesin böyle be? Müthiş kurtarış. Kayseri geliyor yine. Kayseri bu maç güzel geldi ya. Birkaç kez geldiler. Şimdi Bozok. Umut Bozok mu? Sanırım o. Güzel bir golü buldular. Yeter size o. Başka atmayın, tamam mı? Baktık biz şampiyon olacağız var ya. Adeyemi iyice saldı kendine ha. Gol falan attığı yok. Pedro yerde kaldı. Taha Karataş topu aldı. Altyapıdan oyuncumuz. Pedro. Kerem. Kerem! Artık sezon bitecek. Adam ilk golünü daha yeni atıyor ya. Olsun olsun. Severiz. Santroforlar yeni diri maça renk katabilirler. Can Uzun. Kerem. Kerem yine attı. Adam bu maçı bekliyormuş ya. Alalım mı la Kerem'in bonservisini? Kenarda dursun mu Kerem? Hiç belli olmaz. Yedeğe Kerem çekebiliriz sezon sonu. Şahin. Taha. Can Uzun. Can Uzun direkten döndü be.
Hakem düdüğü çal, şampiyonluğumuz gelsin artık. Haydi hakem çaldı ve Bursaspor üst üste Süper Lig'de iki kere şampiyon. Bu kez şampiyonluğa sanatçı çağırmadım. Kendim çalıp kendim oynayacağım anasını satayım, yeter. Abicim dosttur dedik, Serdar Ortaç'tır dedik, İsmail YK'dır dedik. Olmuyor yani. Bunlar para istiyorlar bir de utanmadan. Baksana şu an 46 bin taraftarlarımızla birlikte deli gibi eğleniyorum. Belki görüntülerim sızarsa size koyarım. Neyse gelin şampiyonluğumuzun şeyini göstereyim size, fotoğrafını. Alıştınız artık da. Neyse hadi göstereyim yine. Devam dedik ve şampiyonluğumuzun o müthiş fotoğrafı, müthiş görseli. Bursaspor şampiyon olmayı anasının ak sütü gibi helaldir. Bunu çok hak ettik. Vallahi bak alt liglerden gelip bu kadar güzel bir kadro kurup kadroyu bir de dağıtmayıp böyle transfer obezi olup her sezon kadroyu değiştiren bir yapıda olmadık hiçbir zaman. Ana kadroyu koruduk. Sadece bir iki takviye yaptık durduk. Ama sezon sonunda birazcık daha değişebilir kadro. Bakacağız sezon sonunda. Şimdi şampiyonluğumuzun tadını çıkaralım. Sizden şunu istiyorum babalar. Ben bir önceki bölümde kaleci transferi yapmıştım fakat Altay Bayındır istiyoruz derseniz Altay Bayındır'ı size alırım. Anında getiririm Altay'ı. Hem yerli açısından da kalemiz yerli olursa biliyorsunuz yabancı kuralımız var 12 tane. Oradan da bir feragat etmiş oluruz. Size kalmış bir şey. Altay Bayındır alınsın mı alınmasın mı? Yorumlarda sadece bunu istiyorum. Maçımız şimdi Galatasaray'la ya. Vandenberg düz koşulara başlamış. Aklıma direkt şey geldi benim ya. Galatasaray maçına yetişebilmek için sakatlığın ilk haftada atlatan Oosterwolde geldi aklıma.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Çok garip, çok garip. Basında bazı dedikodular var. İstanbul'a bir hafta önceden geldi. Yat partileri yaptı, işte şampanyalar patlattı. Takım alkollü, sahaya alkollü çıkacak tarzında bazı yorumlar var. Vallahi kim yaptırıyor bu haberleri, kim çıkarıyor bilmiyorum ama hepsi doğru. Alkollü <laughs> çıkacağız maça maalesef.
İçtim şarabı, giydim çorabı.
Oğlum Semih Kılıçsoy'a transfer teklifi var lan. Oğlum bütün takımımızı istiyorlar bizden. Kesin abi bak bizi çökertmeye çalışıyorlar. Kim istiyor seni oğlum? Anasının cebi. Anasının cebi. Juventus istiyormuş. Oğlum serbest kalma bedeli 22,5 milyon euro diyor lan. Ben öyle bir şey belirlemedim.
Ben öyle bir şey hiç imzalamadım ki. Yalan atma. Yalancı yalancı inanmıyorum. Nasıl ya? Ben böyle bir şey imzaladım hatırlamıyorum. Neyse 22,5 milyon euro Semih'e veriyorsanız da satarım ki. Neyse. Geçtik şimdi en önemli noktaya bak. Bu husus çok önemli. Kanatlara bak. Kerem, Barış. Galatasaray'ı kendi oyuncularıyla yıkacağız. Adeyemi de zaten büyük maçların oyuncusudur. Semih de Juventus istiyormuş. O da kendini göstermek isteyecek. Enteresan bir şeyler yapacağız. Bu arada Vandenberg yedeklerde. Tam olarak iyileşmediği için almadım. Vallahi Oosterwolde gibi çıktı geldi manyak ya. Galibiyet istiyorum. Ne olursa olsun şampiyon dahi olsak prestij maçıdır. Çocuklara söyledim, kulaklarını fısıldadım. Ufak da bir prim var bu maçı kazanırlarsa. Gidin bu maçı layığınla kazanın. Medic. İlk hatamız gelişiyor. Şu anda erken Galatasaray topu kaptı çıkıyor. Zaniolo kaleciyle karşı karşıya. Zaniolo dar açıdan attı golü. Kaçırır diye bekliyorduk ama sezonun ikinci golü. Ulan birisi bize zaten. Adamlar geliyorlar kariyer zirvesini bizde yaşıyorlar ya. Galatasaray'ın baş belası Nakamura'da sakatlığına göre biz bu maçı sittin sene kazanamayız. Yasin Özcan oyuna dahil oluyor. 45+3. Son hatamızı geliştiriyoruz artık. Atamazsak bitecek, atamadık. Galatasaray ilk yarıdan bulduğu golle maçı 1-0 kazandı. Yani sarhoş çıkmayalım etmeyelim dedim oyuncularımıza da dinletemedim. Yenildik. Zaten Nakamura'nın sakatlığından belliydi bizim bu maçı alamayacağımız. Ama seneye sözümüz olsun. Bir tane Galatasaray galibiyet borcumuz olsun.
Yani ne gerek vardı 2 ay sakatlanmana? Hiç anlam veremedim bir sakatlık. Çok huzurum kaçtı ya. Mantıksız bir sakatlık abi. Antalyaspor'la oynayacağız. Adamların menajeri Mats Hummels olmuş. Oğlum bu adam ne ara emekli oldu da ne ara menajer oldu anlamadım ki.
Artık sondan bir önceki maçtayız. Antalyaspor'la oynuyoruz. Dediğim gibi Mats Hummels çalıştırıyormuş Antalya'yı. Eyvallah. Orta sahada İsmail Yüksek Şahin var ama Vandenberg manyağa döndü. Sezonu kapattı dedik. Adam iki maç sonra döndü, helal olsun. Bizim böyle topçulara ihtiyacımız var işte. Biliyorsunuz ne istediğimizi. Galibiyet. Barış. Pası geçmedi. Seken topu aldık. İsmail. Pedro. Osman. Osman'ım attı Osman'ım. Sezon sonu birisiyle takas edeceğiz. Onu da bakalım kim ne diyeceğiz. Görelim bakalım sezon sonunda. Yine önde baskıyla topu kazandık. Çok iyi oynuyoruz. Adeyemi. Adeyemi'nin ortası. Top ağlara gitti. Kim attı? Barış Alper Yılmaz attı. 37. dakika. Kante. Kante'den topu alamadık. Buksa savunmanın arkasına sarktı. Adam Buksa. Adam hala Antalyaspor'da ya. Ne alakaysa.
3 dakika kaldı, maç bitecek artık. Gol atmamız lazım bir tane daha. Osman direkt ortaladı. Adeyemi. İşte sen busun oğlum ya. Bu kadar gol atamamak sana yakışmıyor. 45 artı 1. Aha, bir tane adam atacağız yoksa. Medic. Şahin. Ortaladı. Direkten döndü. Barış. Pedro. Barış. Boşta kaldı kaleci. İkinci pozisyon gol. Osman. Osman'ım attı Osman'ım. 4-1. 4 attık diye durmak yok beyler ha. 5, 6 ne gelirse elimizden atacağız. Hadi Osman'ım. Osman. Semih Kılıçsoy. Göz bebeğimiz. Çok seviyoruz onu çok. Dakika 76. 3 orta sahamızın hepsini değiştirdik. Onun dışında hala ileri attığımız aynı fol var. Hocam VAR'a incelemeye gitti. Kırmızı kart çıkabilir. Cano sanırım oyundan atılıyorsun ya. Aynen öyle. Cano gitti. Antalyaspor bir canından mahrum oynayacak. <laughs> Kalan bölümde. Artık kanat oyuncularımızı da değiştirdik. Daha iyi geleceğiz ataklar. Daha hızlı çıkacağız. Top boşta kaldı. Kadem Çeltik az önce girdi attı. Yani bundan da pek bir cacık göremedik de neyse. 90 artı 4. 1-2 kazandık. Topun başında Alptekin. Alptekin! O da attı. Sezon sonunda seni de satacağım. Açıkça söylüyorum yani, satacağım bunları ben. Bunlarla olmaz. Kaç tane maçta gol attı ki mesela Alptekin? Ya tam şu an harika bir gol atmış olabilir frikikten. Rakip 10 kişi, artık şampiyon olmuşuz. Senin attığın golü ne yapayım ben kardeşim? Maç 0-0 giderken bana bir şeyler yapacaksın, şimdi değil ki. Ve maç 7-1 sona erdi. Dediğim gibi iyi günde herkes yanımızda zaten. Asıl mesele kötü günde. Nereden bu konuya geldim bilmiyorum ki ya. Neyse Alptekin'i yollayacağım yani. Bir sinirlendim Alptekin'e gol attığı için niyeyse durduk yere. 28 şut, 12'si isabetli, 7'si gol. Öptüm Cano, bay. Evet babalar, o yorucu sezonu, ne kadar çok maç yaptığımızı hatırlamadığımız bu sezonu geride bırakacağız artık. Şampiyonlar Ligi'nde bu oynamadık. Gidip Ziraat Türkiye Kupası'ndan bilerek mi eğlenmedik? Ligde sinir krizi geçirdiğimiz maçlar mı olmadı? Yani günahıyla, sevabıyla bu sezonu bitiriyoruz. Boluspor maçına geçiyoruz. Bir tane sürprizim var. Santrafor'da Melih Bostan oynuyor. Hem de Adeyemi'nin yanında. Ölmedi mi bu diyorsunuz. 2029'da sözleşmesi bitiyormuş. Ömürlük sözleşme imzaladık herhalde, bilmiyorum. Adaşım olunca kendisi ömürlük sözleşmeyi kapmış diye yorumladım. Ama şimdi Adeyemi ile birlikte neler yapacağını hiç tahmin bile edemiyorum. Bu da son bölümün sürprizi olsun. Hiç belli olmaz. Yedekte de Gökdeniz var. Onu da ikinci yarı atarız. Bir şeyler yaparsa yapar artık. Melih Bostan'dan çok umutluyum açıkçası. Yani hat-trick yapmasını falan bekliyor. Şaka yapıyorum ya. Hadi çıkıp şu maçı alalım. Önde baskımız var. O topu kazandık orta sahada. Pedro. Osman'ı gördü. ADYM olmadı. Melih Bostan olmadı. Atıyordu az daha lan. 31. dakikanın içindeyiz Melih. Pedro'yu gördü. Pedro Lima vurdu savunmadan. İkinci pozisyonu, füzeyi nasıl attı oradan anlayamış değiliz. Ama ağlar delindi. Ağlardan alev çıkıyor şu an.
İlk yarı bitecek artık. Son atak şansı ilk yarıda. Pedro Osman'ı gördü. Osman bitirdi. Nesin be? Vallahi nesin sen be? Ama gideceksin, haberin olsun. <laughs> Can Uzun'u oyuna dahil ediyorum. İsmail Yüksek'i çıkardım. Can Uzun'la şöyle Pedro Lima şey oynasınlar. Ofansif oyun kurucu. Tek savaşçı orta sahayla Şahin'le oynayacağım. Aynen şu şekil. Can Uzun Barış'a gördü. Adeyemi vurdu, olmadı. Osman atak devam ediyor. Pedro Lima. Çıktı vurdu yine bir yerlerden, attı golü. Dakika 72 artık şu atak geçsin. Oyuncu değişikliğini de tamamlayalım, bitirelim. Can Uzun kaleci ikinci pozisyon. Barış Alper attı yine. Çok formda çok. Dakikalar artık 89, son dakikanın içine giriyoruz. Alptekin, Gökdeniz, Çeltik yerde kaldı. Topun başına hemen kim geçti biliyorsunuz mu? Pedro geçti. Hat-trick için geçti. Haydi Pedro. Son maç hat-trick. Seversin. Oraları affetmezsin oradan. Savunmadan çarptı. Korner. Son bir atak şansı. Korner kullanacağız Pedro'yla. İçeriye göz attı. Ortaya açtı. Vuramadık. Ama penaltıyı kazandık. Ona ne diyeceğiz? Aa, Gökdeniz vuracak. Çok enteresan. Koca bir sezon yoktu Gökdeniz. Şimdi penaltı için geliyor. Gökdeniz Bayraktar. Ben de varım hocam dedi. Gökdeniz'le biz bir ara barışmıştık. Sonra ADM'yi falan transfer ettik maalesef. Gökdeniz'in pabucu dama atılmıştı ama önümüzdeki sezon full yedeklerde olacak. Onu kullanacağız. Artık maçın da son anlarındayız. Maçın bitmesini bekliyoruz. Güzel bir restele imza atarak sezonu tamamladık. Çok şükür üst üste 2 sezon şampiyon olduk. Bursaspor'un hak ettiği yer dediğimiz yerler işte burası. Üst üste şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'nde oynadık mesela. Önümüzdeki sezonda Şampiyonlar Ligi'nde bir çeyrek final oynamayı hedefliyoruz. Ona göre de kadro kuracağım babalar. Haberiniz olsun. Süper Lig'de neler yapmışız? 34 maça çıkmışız. 25 galibiyet, 7 beraberlik, 2 mağlubiyetimiz var sadece. O mağlubiyetin birisi de bundan 2 maç önce Galatasaray'a karşı. Güzel yani. 97 gol atıp 27 tane de gol yemişiz. 70 averajımız, 82 puanımız var. Maalesef gol kralı çıkaramamışız. En golcü oyuncumuz Barış Alper Yılmaz olmuş. Adeyemi sezon başından beri oynasaydı büyük ihtimalle o olurdu ama gol kralı çıkarmakta maalesef güçlük çekiyoruz. Delap falan zaten Semih oynayınca Delap'ı kestik. O buralarda Osman falan da varmış. Yapamadık yani bu sezon bir gol kralı çıkaramadık. Başaramadık abi.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Babalar, bu güzel sezonun sonuna geldik. Önümüzdeki sezon artık bize ne getirir ne götürür bilinmez. Bir sonraki bölümde görüşürüz artık. Sezonu bu şekilde kapatıyoruz. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Yorum ve beğenilerinizi attıysanız bölüm bitiyor. Hadi bakalım, hoşça kalın.